Alhamdulillah. I know you got this, they don't like this. Alhamdulillah. Tomorrow night I'm gonna smash your boy, guys. I'm gonna smash your boy.
Karma dövüş sanatları sporcusu Habib Nurmagomedov, Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un İslam karşıtı sözlerine tepki göstererek "İnanın bana bu provokasyonlar boşa çıkacak" dedi. Nurmagomedov Instagram hesabından yaptığı paylaşımda Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un ifade özgürlüğü adı altında bir buçuk milyardan fazla Müslümanın duygularını incittiğini belirtti. Müslümanların Hazreti Muhammed'i herkesten çok sevdiğine dikkat çeken Müslüman dövüşçü, "Biz Müslümanlar Peygamberimiz Hazreti Muhammed'i annelerimizden, babalarımızdan, çocuklarımızdan, eşlerimizden ve kalbimize yakın olan tüm insanlardan daha çok seviyoruz. İnanın bana bu provokasyonlar boşa çıkacak" ifadelerini kullandı. Müslüman sporcu paylaşımına Macron'un yüzüne ayakkabı izi yerleştirilmiş bir fotoğraf ile Kur'an-ı Kerim'de Ahzab suresinin elli yedinci ayeti olan Allah'ı ve Resulünü incitenleri Allah dünyada ve ahirette lanetlenmiş ve onlar için alçaltıcı bir ceza hazırlamıştır ifadesini ekledi.
Alhamdulillah. I know you got this, they don't like this. Alhamdulillah. Tomorrow night I'm gonna smash your boy, guys. I'm gonna.